Hiç düşündün mü? İnsanları bir şey yapmaya ikna etmek neden bu kadar zor? Patronun fikrini beğenmiyor, çocuğun odasını toplamıyor, eşin seni anlamıyor gibi hissediyorsun. Ama sana küçük bir sır vereyim. Aslında insanlar sadece kendi istediklerini yapar. Ve eğer sen onların içinde bu isteği uyandırabilirsen, hayat değişir. Bugün bu değişimin sırrını konuşacağız. Dale Carnegie'nin unutulmaz kitabından yola çıkarak karşınızdakinde istek uyandırmanın ustalığını birlikte keşfedeceğiz. Bu yalnızca bir iletişim tekniği değil. Bu hayatını kolaylaştıracak bir dönüşüm. New York sabahı Carnegie Park'ta yürürken yanında bir adam var. Adam köpeğini çağırıyor. "Kömür, buraya gel oğlum. Hadi ama." Ama köpek hiç oralı değil. Carnegie gülümsüyor. Cebinden bir köpek bisküvisi çıkarıyor ve bisküviyi gösterdiği anda köpek yıldırım gibi geliyor. Ve şöyle diyor. Sen köpeğin gelmesini istiyorsun ama onun gelmek istemesi için bir sebep verdin mi? Dur şimdi. Bu sadece bir köpek hikayesi değil. Bu insan doğasının özeti. İnsanlar da aynen böyle çalışır. Psikoloji der ki bir insan bir şeyi yapıyorsa üç temel sebepten biridir. 1. Kendini değerli hissetmek. 2. Bir amaca hizmet etmek. 3. Bir şey kazanmak. Şimdi bir düşün. Sen birinden bir şey isterken bu üçünden hangisini sunuyorsun? Mesela benim için bunu yapar mısın? Demek yerine bu senin uzmanlığını gösterir, dikkat çeker deseydin. Küçük bir fark gibi görünüyor ama etkisi büyük. Haydi bunu küçük bir canlandırmayla görelim. Farz et bir yöneticisin. Ekibinden raporu hazırlamasını istiyorsun. Seçenek 1, bu rapor önemli. Hazırla. Seçenek 2, bu sunum senin imzanı taşıyacak. Üst yönetimin seni fark etmesi için güzel bir fırsat. Hangisi istek uyandırır? Carnegie der ki, insanları harekete geçirmenin tek yolu onların ne istediğini anlamaktır. İnsanlara bir şey yaptırmak istiyorsan önce şunu sor. O bunu neden yapmak ister? Sana göre önemli olması yetmez. Karşındakine göre anlamlı olması gerekir. Bu yüzden insanları etkilemek, onları zorlamak değil, onların içindeki nedeni bulmaktır. Eğer sen de bu tür içeriklerin daha çok kişiye ulaşmasını istiyorsan kanala abone olmayı unutma. Çünkü birlikte daha çok kişiye dokunabiliriz. Bir sigorta satıcısı müşteriye poliçeyi anlatıyor. Müşteri sıkılmış, dinlemiyor. Satıcı son çare olarak şöyle diyor. Bu poliçe size 1 milyon dolar kazandırmayacak ama bir gün çocuklarınız bu kararınız için size teşekkür edecek. Bak şimdi. Bu bir anda ne yaptı? Soyut rakamlar gitti. Yerine duygusal bir bağ geldi. Ve müşteri imzayı attı. Çünkü artık konu sigorta değil, çocuklarına duyduğu sevgi. Bu konuda sen ne düşünüyorsun? Yorumlara yaz. Yeni açılan bir kanal olarak senin desteğin gerçekten çok kıymetli. Şimdi bir dön kendi hayatına bak. Son zamanlarda birinden bir şey isterken onun isteğini mi düşündün? Yoksa kendi ihtiyacını mı öne sürdün? Bir iş arkadaşından yardım istedin ama onun bu konuda değerli hissetmesini sağladın mı?
Çocuğuna ders çalış dedin ama neden çalışması gerektiğini konuştun mu? Bu küçük dokunuşlar büyük fark yaratır. Carnegie'nin meşhur sözüyle bal istiyorsan kovana tekme atma. Yani insanları kırarak, suçlayarak, zorlayarak istediğini almış gibi görünsen de aslında kaybedersin. Ama onları anlayarak, kendi sebeplerini fark ettirerek gerçek ve kalıcı bir etki yaratırsın. Bugün anlattıklarım bir teknik değil, bir bakış açısıydı. Eğer gerçekten istersen insanları incitmeden yönlendirebilir. Onlara ilham verebilirsin. Ve unutma, bir küçük adım bir büyük fark yaratabilir. Sen buraya kadar geldiysen demek ki kalbinde gerçekten bir güzellik taşıyorsun. Değerli yol arkadaşım, iyi ki varsın.